Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Raji serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Raji serisini sevenler videoyu beğeni atarsa sevinirim arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni o kadar beni kanalımda diğer kanallarda öne çıkartır ve abone kazandırır arkadaşlar. Onun için herkes, bu videoyu izleyen herkes bir beğeni atarsa çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Bu seride artık yavaş yavaş olayları kavramaya başladık. Zorlu rakiplerle gelmeye başladı. Son iki bölümdür hele inanılmaz beni zorladılar. Bakalım bu bölümde çıldırabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Daha fazla hikaye oyunlarının gelmesini istiyorsanız tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın diyorum. Oyunun sesini de şu an verdim ve oyuna geçiyoruz. Haydi bakalım. En son burada kalmıştık. Her bölüm olduğu gibi yarım saatlik bir bölüm gelecek arkadaşlar.
Jalasura, demons of water, captured slaves to Ranga.
Zasha, mekanik köyler ve su iblisler.
Careful, careful, my Raji.
Bu ne be?
Avoid their gaze.
Şunu bir vur. Eyle şunu bir kes. Bu nasıl bir yaratık ya? Bitti mi? Bitti. En azından bittiğini söyleseydiniz daha iyi olacaktı. Abo!
Peacock, it cries out.
Tavus kuşu çığlık atıyor.
Is it hurt?
Yaralanmış mı? Vay, yaralanmış falan deme zaten. Hayvanın sağlığı kötü olunca üzülüyorum çok. Hadi şunu vur, şunu vur. Şunu artık al bunu. Pis yaratık al, al. Bari şunu al. İyi, bundan fazla bizi zor, zorlayan yaratıklar değil. Bu da bitti. Hızlıca ilerleyelim. En azından bu yaratıklar birazcık kolay geldi bana. Umarım kolay gelir.
Do you remember where I keep my temple, Durga?
Tapınağımda ne bulundurduğumu hatırlamıyorsun Durga.
Of course. That makes her a chance.
Doğru ya. Onun sayesinde bir şans olabilir.
But the way is blocked. Look, the guardian waters are high.
Bak, koruyucu sular yükselmiş. Onun atabileceği mekanizmalar var.
Mechanisms to lower them. But what does she know of
Analizler ve çakra hakkında bir şey biliyor musun ki?
She's clever, this girl.
O zeki bir kız.
She will find a way.
Bir yolunu bulacaktır. Evet, kız zeki olabilir de aynı şey benim için söylemez bakalım. Dur, şunu söyle.
Olmuyor. E basalım. Umarım doğru ilerliyoruzdur. Bakalım. Doğa müthiş ya. Oyunu yapanlar inanılmaz güzel yapmışlar. Oyunu ben beğendim baya. Oyun kaydettiğine göre doğru geldik. Ama
The famous guardians of Hiranya.
Hinana'yı meşhur muhafızları.
They are restless. Something is wrong.
Rangda has corrupted even the fish.
It can be put right, Vishnu.
Her şey düzeltebilir Vishnu.
It is why we are here.
Burada olmamızın sebebi bu. Şöyle bir fırlatalım. Ben dedim fırlatmayı mı unuttum. Haydi bakalım. Burada da bunlar var. Şöyle bir fırlatsak olur. Balıklar var. Bunu alalım. Şöyle bir fırlat. Bu fırlatma işi falan güzel olmuş. Düşüncesi güzel.
More corruption.
Daha da fazla kirlenme.
She must cleanse this, Durga.
Bu temizlemesi gerekti Durga.
She must cleanse all of this.
She will.
Temizleyecek.
And perhaps the tree will grant her another vision of the future.
Belki de ağaç onları geleceğe ait bir başka günü daha başladı. Oo, yeni yaratıklar. Bakalım bunu şey yapsak. Bunu ben zaman harcayacak kaçacak ama yapacak bir şey yok. Ama bu sefer çözdük olayı. Bu en üst kısmı birazcık zor. Oldu. Bingo yaptık.
What was this?
Bu da neydi?
What did this being want with Golu?
Bu varlık Golu'dan ne istiyordu?
To instruct him?
Onu eğitmek mi? Onu kontrol etmek mi?
Control him? Raji did not know what I knew.
Raji benim bildiklerimi bilmiyordu.
Here lay our greatest peril.
En büyük tehlike tam önümüzdeydi. Wow, ilginç. Tehlike bizim gök adımız. Bakalım şimdi ne olacak? Buradan gidemiyoruz, buradan gideceğiz. Şu ana kadar yaratıklar gelmedi. Umarım. Aman. Sakın kaçayım deme. Şuraya gideceğiz. Ha, şimdi oldu. Çok ilginç. Hayır. Heyecan şimdi olmaya başladı. Yani şunu şuraya koyalım. Buraya. Buradan buraya atlarsın artık.
To think that there is fighting even in places of worship.
Kavga her yerde karşı çık çıkıyor. Kutsal mekanlarda bile.
There is worship and fighting if it is for the right cause.
Eğer sebebi doğruysa kavga kutsal şeydir. Burası mı? Ya. Öldürdük. Vallahi burası açmadan ilerlenmiyor belli oldu. Bir tane kapı falan açılacak. Başka bir kapı var mı? En azından öyle tahmin ediyorum. Ha, şurada bir şey var. Hadi ki oradan değilmiş. Sol shift'ten atıyor. Ha, şöyle bırak. Tamam, burası.
Şunu al. Bu daha çok etkili. Al, bunu aldık. Hop, sakın ölme. Sakın ölme. Ve aldık. Ok işe yaramadı burada. Onu fark etti burada.
It is over!
Bu kadar. Haydi bakalım. Bunu arıyoruz ama ne yapacağız hiç bilmiyorum. Nasıl kullanıyoruz? Ha, buradan seçebiliyoruz. Bi- bilemedim. Mesela bunu da yendik. Nereden? Şu, şuradan mı? Aynen.
This little fly has a sting.
Bu kadar küçük sinek ısırmasını biliyormuş.
Who is this intruder?
Kim bu davet misafir ve gazabımın üzerine çekme nasıl cüret eder?
And why does she dare my wrath?
Buradan da suyu atladık mı? Eyle şunu aldık. A, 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 şunu çıkardık. Tamamdır. Şunu almak kolay. En, en azından şunu öğrendik.
Evet. Az kaldı. Az kaldı. Hop, aldık. Güzel. Hayır. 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 Şunu aldık diye ama daha kolay. E, e.
It is over!
Tamamdır, aldık. Bu kadar. Şükür yırttık hemen. Şu kapı açıldı, yok. Ama öldük. Yine kısa bir yarım saat sürecek. Bayağı bu videoda bayağı kırpacağım yerler olacak kesin oldu. Yani biraz sakin yürüsem geçerim. Aman sakın. Buradan mı? Onu kaydetti. Basalım. Doğru mu geldik en azından? Ondan emin olun. Yeni bir yere doğru gidiyoruz gibi duruyor. Haydi bakalım. Bizi ne gibi maceralar bekliyor olacak bu bölümde. Bir dakika arkadaşlar. Aha. Lag'a girdi. Yok, lag'a girmiş. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Bu oyun sadece bu kısmı birazcık enteresan olmuş.
Bize bunlar ne? Tam hiç anlayamadım.
The water's drained.
Heh. Hele şükür be.
It's not enough. There is more to do.
Yeterince bulması gereken bir mekanizma daha var.
Another mechanism to find.
She must hurry. We do not want Ranga to notice until Raji is prepared.
Acele etmeli. Raji olmadan Rangada'nın ona fark etmesini istemeyiz. Buradan aşağı iniyoruz. Güzel. Birazdan arkadaşlar bölümü bitireceğiz. Bulmacalı ve enteresan bir oyun oldu şimdi. Bir garip ama ilginç bir oyun. Bu kısmı için şimdi şey yapacağız. En azından şimdi daha iyi. Çıkalım. Bakalım şimdi ne olacak. Aman sakın. Hop. Şuraya. Bunu da şuraya atalım. Buraya geçti bakalım. Bunu da şuraya atarsak. Tamam diye çıktık. Buradan bir ilerleyelim. Yeni bir bulmaca. Bakalım. Bulmaca beni birazcık yoruyor ama neyse. El var.
Şunu şu çekelim. Bence böyle bir şey yani. Yani şu beyaz şey en arkadan yapmamız lazım bizim ya. Yani şurada şöyle. Bu da böyle.
But what about us, Didi?
Pekala ya biz dedi.
Why do we have no mother and no father?
Bizim neden bir annemiz bir babamız yok?
They are up there in the stars, little brother.
Yukarıdalar, yıldızlarda yaşıyorlar küçük kardeşim. Biz Raji ile Golu biz buyuz galiba. Tamamdır. Aldık bunu. Kolaydı. Umarım doğru ilerliyoruzdur. Vallahi yanlış ilerlemek istemem. Şimdi sağdan mı soldan mı? Vallahi bir yerde ilerliyoruz ama hadi hayırlısı bakalım.
You will not stand against.
Yolumu alıkoyamazsınız. Hadi artık öl. Hadi artık öl. Artık ölsen diyorum. Ee, şunu al. Tamam, şunu al.
E şunu yaptık. E basarak. Sen de bunu bastık. Umarım baskısı gelmez. Allah Allah, kaç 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 kaç. Zorluyorum. Abo. Haydi haydi kaç kaç kaç. E, e onu aldık. Al. Al. Bunu aldık. Al şunu. Al al. Aldık.
That is for Golu.
Gol için. Her şey gol için. Küçük kardeşim için. Hadi.
This is a place of cunning.
Burası ustalıkla tasarlanmış yer.
The mills, the water that floods the green fields.
Değirmenler, yeşil alanlar, besleyen sular.
There is no denying it is clever.
Zekice olduğu şüphe yok Vishnu.
It is such a concentration of power.
Bu arada toprağımız bölgesinde bir güç.
And now it is in Rangda's hands.
Elini o güç şimdi Ranga'da el, elinde.
Ma Durga is with me.
Haydi. Hayır. Ölmeyeceğiz. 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 Al. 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 Hayır. Vur. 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 Sen kantek. Seni de aldık. Başkası gelmiş lütfen. Ya öyle de atlanmaz ya. Öyle de atlamayın. Bu birazcık atlama şeyi birazcık saçma. Onu aldık. Şunu al. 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 Artık öldün. Artık öldün.
That is for Golu.
Gol için. İşte bu. Onun kaydettiğini arkadaşlar artık yavaştan bölümü bitiririz. O da lag'a girdi.
Hadi bakalım şuradan çıkalım. Sudan da çık. Onu kaydetten arkadaşlar bu bölümlük biter. Ben her gün vallahi iki bölümlük çekiyorum. Çok eğlenceli arkadaşlar. Ama yani su kısımları da fazla eğlenceli yapmıyor. Bak mesela su mesela çok saçma yani. Hıh. Oyun kaydetti. Ve ben de arkadaşlar bölümü burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla hikaye oyunlarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. bin abone ulaştıktan sonra her şey daha güzel olacak olacağını temin edebilirim arkadaşlar. bin abone ulaştıktan sonra bana bırakın, yeni oyunlarla, yeni şeylerle karşınızda olacağım. Oyunun tek adresi bizim kanalımız olmasını istiyorsanız bin aboneye ulaşmamız lazım arkadaşlar. İki gün sonra Raji'nin yeni bölümü gelecek. Onu da kaçırmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.